Merhaba, bu videoda sizlerle MPT76 silahını kısaca tanıyacağız. Genel bilgiler. MPT76 silahı, 2014 yılında Kale Kalıp ve MKE işbirliğiyle tasarlanıp, MKE, Kale Kalıp, Sarsılmaz firmaları tarafından Türk ordusu için üretilmiş saldırı silahıdır. Etkili menzili ve vurucu gücü dikkat çekici özelliğidir. Ağırlık ve kaba yapısı gibi kötü yönleri vardır. Dört yönlü taktik raya sahip olması kullanımda ve modernize etmede kolaylık sağlar. Temel olarak ar15 platformuna sahiptir. Düşük kalibreli, keskin nişancı ve karabine gibi farklı modelleri vardır. Teknik özellikler. MPT76 silahı, 4150 gram ağırlığa, 90 cm uzunluğa, 6 seti olan 410 mm namluya, dakikada 650 mermi atış hızına, saniyede 800 metre mermi ilk çıkış hızına, 600 metre etkili menzile ve tek ve seri atış moduna sahiptir. 7.62x51 NATO fişeği kullanır ve 20'lik şarjör ile beslenir. Nişangah taksimatı 100 ile 600 arasındadır. Çalışma ve kilit sistemi. MPT76 silahı, kısa çarpmalı gaz piston çalışma sistemi ve döner başlı kilit sistemi ile çalışır. Kısa çarpmalı gaz piston sisteminde, piston mekanizmaya sabitlenmemiştir. Atış çevriminde sadece kısa bir süre mekanizma ile temasa geçer ve bu temasta mekanizmayı iter. Bu sistemde de barut gazı, firar deliğinden geçerek bir silindir içerisine dolar ve pistonu iter. Piston bir çekiç gibi mekanizmaya çarparak ona hareket verir. Bu sistemde barut gazları doğrudan tüfeğin mekanizma grubu ile temasa geçmediğinden mekanizma grubu daha az kirlenir ve tüfek daha az tutukluk yapar. Döner başlı kilit sistemi, namlu tespit parçasına 7 farklı noktadan kilitlenir. Bu kitleme işleminde mekanizma başı, mekanizma gövdesi üzerindeki kanal yardımıyla 22,5 derecelik bir dönme yapar. Her atışta kilit bu eylemi gerçekleştirir. Daha fazlası için kanalı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle esen kalın.